Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine yeni sezonla alakalı farklı bir içerikle karşınızdayım. Aslında böyle eşya dizilimlerinden bahsediyoruz sürekli ama burada farklı birkaç noktaya da değinmek istiyorum. Şimdi bu noktalardan bir tanesi arkadaşlar irelking. Biliyorsunuz ki dünyanın açık ara en iyi irelia oyuncusu irelking. Kore sunucusunda 1000 puanda oynuyor. İnanılmaz maçlarını izledik burada. Şimdi karşısında şey denediği için, rün denediği için vesaire denediği için, rün işte ne bileyim eşya vesaire bu ilk denediği için arkadaşlar biraz daha düşük elo'da oynuyor. Elmas Elo 1 Jax var karşısında. Elmas 4. Elmas 3, Elmas 4 bir Jax var. Şimdi mantıken düşündüğümüz zaman Elmas 3, Elmas 4 bile olsa Jax Irelia'ya karşı çok güçlü bir şampiyon. Öncelikle Jax Irelia eşleşmesinden bahsedeceğiz. Bu eşleşme nasıl oynanabilir? Oynanabilir mi? Oynandığı zaman nasıl oynanır? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir diğer konumuz da tabii ki de Irelia'nın metadaki yeri ve Irelia'nın eşya dizilimleri diyebiliriz arkadaşlar. Öncelikle meta olarak şunu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle mahvolmuş kralın kılıcı alınabilen herhangi bir şampiyon metada olmama lüksü maalesef ki şu anda yok. Yani bir şampiyon mahvolmuş kralın kılıcı alıyorsa o şampiyon kesinlikle metaya girebilir. Bu arada birinci seviyede E yeteneğini kullanmış. Hani Jax açmış daha doğrusu. Jax biraz böyle darlasaydı E yeteneğini minyonları öldürebilirdi. Ya da böyle üstüne koştuğunda E yeteneğiyle rakibini durduracaktı. Bu yüzden de hani E yeteneğini açmak Q yeteneğini açmaktan çok daha değerli, haberiniz olsun. Evet, şimdi Jax ikinci seviye oldu. Bakın Jax ikinci seviye olur olmaz dün Malzahar Orianna maçında gördüğümüzün tam tersi olarak irelia direkt olarak kabul etti. Şimdi bu kabul etmek aslında çok zor bir şey, biliyor musunuz? Nedenini söyleyeyim size. Şöyle düşünün. Chat'ten veya işte herhangi bir şekilde YouTube'dan bizi izleyen kardeşlerimizden herhangi biriniz dünyanın en iyi irelia oyuncusu olsaydınız, emin olun karşınıza elmas bir Jax oyuncusu gelseydi o adamı küçümserdiniz, ona göre oynamazdınız. Ama burada adam eşleşmeye saygı duyup, oyuncuya saygı duyup, şampiyona saygı duyup geriye çekiliyor. Yani şunu demiyor, ulan ben zaten öldürürüm deyip tribe girip Jax'ı öne geçirmiyor. Adamın kafasında eşleşmenin belirli noktaları var. Bu eşleşmelerin belirli noktaları, o belirli şeyler yaşandıktan sonra zaten Jax'a karşı üstünlüğünü izleyeceğiz diye düşünüyorum. Daha öncesinde kendi liginde, kendi elosunda bir Jax videosunu izlemiştik. Bilmiyorum hatırlayanlarınız var mı? Şimdi yüklerini biriktirdiği için bakın üstüne atlıyor. Orada E yeteneğinde ufaktan dojladı ama bakalım üstüne gidecek mi? Gerçekten de gidiyor. Tutuşturu attı orada Jax. Jax'ın sıçrası yok ama Q yeteneği var. Q yeteneğini atıyor Jax. Öldürüyor ama Irelia da ölmüş oluyor. Koridora bakalım. Koridorun nasıl kaldığı çok değerli. Koridor burada bir tane daha yakıncı minyon olsa rakipte bayağı iyi olurdu. Ama burası irelking için çok da iç açıcı gözükmüyor. Onu belirtmek istiyorum sizlere. Mesela şu an herhangi bir şekilde Nidalee üst koridor etrafına gelseydi, Jax'ın etrafında oynasaydı, sıçrası olmayan bir irelia, sıçrası olmayan, hayalet olmayan bir irelia, koridor Jax'ın üstüne geliyor. Bu da demek oluyor ki bedava bir baskın.
Ama burada Nidalee bunu fark etmeksizin alt koridora iniyor ama Udyr üst koridorda bekliyor. Mesela şu bayağı değerli bir şey şu an. Emin olun şu Udyr'ın yaptığı inanılmaz değerli. Skor almak değil buradaki olay. Asla skor almak değil. Haberiniz olsun. Sadece Irelia bu minyon dalgasını ittirse bile diyeceksiniz ki abi üste dönüp alacak, satın alacak bir şey yok. Arkadaşlar üste dönsün diye değil. Koridor bir resetlensin, bir rahatlasın. Hani sen böyle evde böyle yemek pişirirsin, bir şey olur, bir cam açarsın, ev bir rahatlar ya. Heh, öyle bir Udyr geldi, camı açtı. Dışarıdan geldi atıyorum işten. Dedi ki ya bu ev çok kötü kokuyor diye bir camı açtı, anladın mı? Öyle bir durum söz konusu. Şimdi burada bakın E yeteneğine çok iyi bir W geliyor Irelia'dan. E yeteneğini yiyip çok fazla hasar yememek için orada W'sunu kullanıyor. Şimdi bir fark ettiyseniz şöyle bir sıkıntı oluştu. Jax ikinci seviye olduğu anda Irelia geriye çekildi ve takas yapmadı. Şimdi tam tersi bakın burada Irelia gücünü kazanmış değil mi? Mesela tıklayalım, yükünü almış, her şeyi var, minyonları var. Burada agresif oynuyor ve Jax'ı takaslı dövüyor. Şimdi soruyorum size. Jax buradaki minyonları alması çok zor. Hepiniz biliyorsunuz. Üstüne bir de Udyr burada beklemiş olsaydı falan iyice zor olacaktı. Irelia'nın da yaptığı hareketi görüyorsunuz. Şimdi düne benzer bir olay var. Şimdi burada Irelia çok iyi oynadığı için olmadı buradaki kule altı problemi. Yine burada bir şeyler deniyor. Olabildiğince Jax'ı 1-2 minyon geriye düşürdü. Seviye farkı var fark ettiyseniz zaten ufak da olsa. Bunlar ufak kazançlardır. Burada Jax yine fena oynamadı. Güzel kaçmış oldu oradan. Dün biz ne izledik? Orianna'nın Malzahar'a kule altı yaptığını. Şimdi aynı senaryo burada bir daha çıkıyor ortaya. Yalnız Nidalee orada mızrak tutturamadığı için Irelia'yı çok da öldürebilecek gibi durmuyor. Çok güzel dodge geldi bu arada. Syndra da orta koridordan gelmiş. O bayağı değerli Syndra'nın gelmesi. Bakalım Nidalee'yi öldürebilecek mi? 5. seviye olduğu için çok da öldürebilecek gibi durmuyor. Koridoru ittirmeleri lazım. Zed de buraya totemini atıp alametin pitine girdi. Çok mantıklı bir bu orada pusu diyebilirim ve Syndra burada yakalandı. Düşecek mi derken çok iyi oynadı Syndra burayı. Jax'ı öldürmeyi başarıyor. Bakalım Zed devam edecek mi? 6. seviye olmaya çalışan bir Irelia görüyoruz yalnız. Bakalım 6. seviye olabilecek mi derken son 1 minyon kaldı. Onu da şimdi oldu. Syndra minyonu Zed'in üstüne doğru attığı için orada Irelia oraya atlamış oldu ama stun da yedi. Burada Zed büyük bir ihtimalle düşecektir derken W'suyla güzel kaçıyor. Syndra'nın bakalım seviyesine son bir minyon. Elinde yalnız minyon. O ölünce 6 olacak ve 6 oldu. Orada skor almayı başarıyor. Şimdi burada bir tane plakasını da alacak. Hemen geri dönüp üstüne gidecek. Bayağı bir altınla üstünden gelmiş olacak. Bakın tekrar söylüyorum. Burada Irelia şu dakikaya kadar Jax'a karşı oha be ne izletti be dedik mi? Ben her zaman bunu size örnek gösteriyorum biliyorum ama bu çok güzel bir örnek. O yüzden sürekli kullanıyorum. Şimdi buradaki mantığımız Irelia'nın şu ana kadarki mükemmel oyunu değil.
Şu ana kadar Irelia'nın eşleşmeyi bilen oyunu önemli olan. Jax'ın da eşleşmedeki veya koridordaki o ufak tefek hataları yapmamasıyla alakalı problemimiz var bizim. Veya orada Nidalee'nin mesela yaptığı çok büyük bir yanlış var. Yani yanlış %100 denemez. Udyr'ın da biraz oyunu var ama hani orada Jax'ın yanında oynasa çok daha güçlü olabilirlerdi. Şimdi Jax'ı ufak ufak dürtüyor. Bakın hiçbir şekilde takas yapmıyor. Çünkü canını herhangi bir şekilde kaybederse, canını düşürürse kule altı yiyebilir. Burayı bayağı iyi oynadı Irelia. Görüyorsunuz Jax'tan nasıl kaçıyor. Ultisini attı. Dönüp minyonları kesti. Jax'ın üstüne atlıyor. E yeteneğini kaçırdı. Bakalım düşürebilecek mi burada derken Udyr'ın yardımı var mı? Ben tam yardım saymam. Irelia'dan gayet yine güzel bir oyun. Bakın Jax kule altı yapmaya çalıştı. Şimdi full candan bir Irelia, hani bir Irelia değil herhangi bir şampiyonu full candan kule altı yapmak bayağı zor zaten. Şimdi burada Irelia yapması gereken eşleşme üstünlüğünü aldı. Şunu da hatırlatayım. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi bu Irelia dünyanın en iyi Irelia'sı. Jax normal bir elmas 4 bir oyuncu. Şimdi farm'a baktığımız zaman, koridora baktığımızda hani Irelia o kadar da ezdi diyemiyoruz. Çünkü gerçekten eşleşme çok zor. Irelia için her saniye muhteşem oynaması gereken bir koridor var. Jax'ın da hani sadece ana başlıkları iyi uygulasın, koridor zaten ona doğru geliyor gibi bir durum söz konusu. Onu da belirtmek istiyorum. Evet, oyundaki belki de bu seneki en güçlü eşya, daha doğrusu bu sene denmez, sezon sonlarına doğru da zaten en çok tercih edilen eşyalardan biri oldu. Mahvolmuş kralın kılıcı. Yone'ye, Yasuo'ya vesaire. Oo, mahvolmuş biter bitmez hasara bakın. Yine kule altından önce yine güzel bir takas Irelia'dan ve burada Jax'ın ultisinin bitmesini bekliyor. Tükenmesi diyordum. Bitmesini bekliyor. Büyük bir ihtimalle kule altını direkt olarak atacaktır. Burada yüklerini biriktirecektir. E'yi de tutturdu. Jax'a bir kule altı geldi. Burayı gayet iyi oynadı Irelia. Ama dediğim gibi kulenin tam olarak altında beklemeyip biraz önde bekleyip takas yapıyor adam. Hop ne oluyor? Irelia sürekli kuleden çıkıyor. Biraz bekliyor. Yetenekleri geliyor. Yükünü biriktiriyor. Tekrar kule altı yapıyor. Ve şu an inanılmaz büyük bir fark açılmış durumda. Çünkü seviye olarak çok büyük fark açıldı. Eşya olarak deseniz inanılmaz bir fark var. Bakın orada bir otomatik saldırı vurup tık Q atıyor. Orada hem kuleden hasar yemiyor hem de rakibine hasar vuruyor gördüğünüz gibi. Yine burayı harika oynuyor. W'sunu da kullanacak şimdi. Çok güzel bir şekilde ultisini de kullanıp alabilir skoru ama hiç mi hiç gerek yok. Burada minyona sekip orada skor almayı başarıyor. Ve görüyorsunuz rakibi üstünden geliyor ama nafile. Burada mahvolmuş kralın kılıcını erken bitmenin ne kadar büyük bir güce sebep olduğunu görüyorsunuz. Agresif oyun çok da izlemiyorduk ama fark ettiyseniz mahvolmuş bittikten sonra sürekli rakibin üstüne atlayışlar vesaireler çok değerli.
Bir de orada hani otomatik saldırı vurup tık Q ile geri gidiyor. Otomatik saldırı vurup tık Q ile geri gidiyor ya. O olay çok önemli. Irelia oyuncuları onu kullansın. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bu arada rakip Kalista çok sıkıntılı bir durumda. Hani 90 milyon kesmiş. Kendi Ezreal'ı 50 milyon kesmiş. Kalista'nın yanında da Lulu'su var. Hani Lulu Kalista bayağı bir güçlü. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ya Lulu Kalista güçlü derken Irelia'ya karşı Lulu bayağı güçlü diyebiliriz. Şimdi alt koridora dümdüz bir koşu sergiliyor. Çünkü üst koridoru çok fazla yendi. Şimdi alt koridora bir yardım etmek istiyor. Ve bu yardımı harbiden de ediyor gibi duruyor. Ben niye basamıyorum burada Irelia'ya? Heh. Burada skoru almayı başarıyor hayaletle beraber. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Şimdi diyeceksiniz ki abi bize alt koridora gitme diyorsun. Evet, ben zaten gitmeyin diyorum. Ama bu adamda hayalet var ya. Hayaleti olduğu için direkt kovalayacaktı orada büyük bir ihtimalle Lulu ile Kalista'yı. Veya şöyle söyleyeyim. Lulu Kalista bir şekilde burada ölmemiş olsa, yani Irelia'yı gördüler diyelim. Adamlar dedi ki lan Irelia'yı gördük, geri çıkalım. Bunu demiş olsalardı üst koridordan Jax bayağı bir plaka almış olacaktı. Üstüne Syndra tutmaya çalışıyor orada Jax'ı ama maalesef tutamayacak gibi gözüküyor derken Jax orayı bayağı kötü oynadı. Hatta belki Syndra'ya skor olabilir. Harbiden düştü orada. Şimdi demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Evet, bu yaptığı çok büyük bir kazanç sağladı şu an kendi takımına. Ama buradan kendisi bayağı bir şey de kaybedebilirdi. Hani burada ışınlanınız varsa kesinlikle bu yaptığınız okey olabiliyor. Hayaletle de okey olabilir. Ama dediğim gibi ışınlanma şu avantajınız var. Alt koridora gittiniz, gözüktünüz, adamlar geri çıktı. Hop, ışınlanı üst koridora kullanabilirsiniz mesela. Ama hayaletle bu maalesef ki mümkün değil arkadaşlar. Bakalım maçın ilerleyen dakikalarında nasıl oynayacak? Rakip de dediğim gibi Kalista Lulu olduğu için, daha doğrusu Kalista ile çok alakalı değil, Lulu ile biraz alakalı. Biraz sıkıntı yaşayabilir. Şansına kendi takımında Lulu var. Bayağı iyi oynadı yalnız burayı. Orada Zed'i düşürmeyi başarıyor. Yuumi'den de ulti geliyor. Nidalee'yi de düşürdü. Hemen oradan seke seke gidiyor. Lulu içeriye atladı. Lulu'nun üstüne gidiyor ama burada düşebilir. Kalista mızrağı çekecek. Çok güzel bir W kullandı. Resmen mızrağı çekmesini bekledi rakibinin. Oy, harika bir stun orada Irelia'dan. Burada da skor almayı başarıyor. 8-1-4'e geliyor. Şimdi burada arkadaşlar yeni eşyalar başlıyor. Mahvolmuş Kralın Kılıcı zaten artık core eşya. Yani neredeyse her zaman ilk eşya alınıyor. İkinci eşya burada buz ateşi eldiveni alıyor arkadaşlar bu Irelia. Onu söylemek istiyorum. Buz ateşi eldiveni dediğim gibi burada hem tanklık kazandırıyor vesaire. Zaten bundan sonra full tank gidiyor gibi bir durum söz konusu. Bundan sonra da gün ateşinin pelerini alacak. Yani mahvolmuş kralın kılıcı resmen şunu diyor oyunda şu an. Ben tek başıma tüm hasar kaynağını karşılarım abi. Sen beni al, ondan sonra git istediğin kadar tank kasabilirsin. Ben sana hasar problemi yaşatmayacağım diyor. Böyle bir durum söz konusu. Mahvolmuş kralın kılıcı bu yüzden çok güçlü şu anki metada. Yani tek başına gerçekten çok çok yeterli bir eşya olabiliyor özellikle dövüşçüler konusunda.
Evet, neredeyse tüm kuleleri kendisi aldı. Burada yine oynuyor agresif bir şekilde. Kalista'yı yakaladı. Bakalım düşürebilecek mi Kalista'yı? Arka tarafta minyonlara uçtu. Bakalım, oy, Zed'e hasara bak. Son anda polimorf yaptı orada Lulu. Yuumi ile beraber şu an irelking bayağı agresif, çatır çutur oynuyor ama artık bunun da bir sonu var galiba derken orada düşmüyor. Yuumi çok fazla can yeniliyor. Kendisi de yenilemeye devam ediyor derken Lulu, işte bakın. Bundan bahsediyordum. Lulu bu yüzden counter'ı. Bir tane polimorf sadece W'suna basıp Irelia'yı bayağı bir etkisiz hale getirebiliyor. Irelia'nın en büyük problemi bu. Bu arada Syndra da gayet iyi oynuyor. Hiç fena değil yani. Alt koridorda Ezreal oyuna dahil olmaya çalışıyor kendince. Ve görüyorsunuz Irelia'nın eşya dizilimini, gün ateşine doğru bayağı bir emin adımlarla gidiyor. Şimdi bu Irelia'sınız. Evet, Lulu size problem yaratıyor atıyorum. Kesinlikle arkadaşlar yan koridora gidebilirsiniz. Şimdi şu an bu Jax sizi öldürme ihtimali söz konusu bile değil. Bu yüzden de yani inanılmaz kötü falan oynarsan tabii öldürür de hani öldürme ihtimali çok düşük. E şimdi böyle olduğu zaman sen yan koridordan çok büyük bir üstünlük sağlayabilirsin. O nasıl tuttu? O nasıl tuttu? Bakın Q yeteneğini hala bekletiyor bilerek. Son anda Nidalee'yi, hani Nidalee böyle W'sunu kullanıp biraz ileri gider, flash atar, bilmem ne yapar. Q yeteneğini bekletti orada, sürekli otomatik saldırı vurdu. Harika bir skor aldı orada. Yuumi de yanına çağırıyor. Bakalım Yuumi ile şimdi neler yapacaklar. Alt koridora doğru koşuyor. Kalista yakalayacak mı? Yok, yakalayamadı. Evet, şu an yan koridordan hayaleti de var ya. Bir de zaten Gromp'u falan her şeyi çok daha rahat alıyor. Ne kadar böyle artık alınması daha zor olsa da Irelia gibi bir şampiyon bunu bayağı kolay alabiliyor arkadaşlar. Mesela bak Yuumi, ya ben nişancının içine gireyim, yok ben işte desteğim falan tribine girmeden gayet güzel oynuyor. Yuumi ile Irelia ultisi birleşince de rakip de bakın Irelking'in mantığını anlatıyorum size tekrar. Bunu her videomda söylüyorum. Kendisi çok güçlüyken rakibin en güçlü oyuncularının üzerine kurduğu baskıyı kendiniz görüyorsunuzdur umarım. Ya tek temennim bu. Çünkü Kalista ile Lulu'ya birkaç dakikadır resmen oyun oynatmıyor arkadaşlar. Bu da çok büyük bir hani nasıl diyeyim galibiyet koşulu anlamına geliyor irelking için. Çünkü zaten Jax hani Allah'ından bulmuş üst koridorda. Yapabileceği bu saatten sonra hiçbir şey yok. Yalnız irelking minyonları tuttu burada resmen. Minyonlarla dans ediyor. Rakip takımdan birileri gelirse minyonlardan yükünü de kasacak. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağını düşünüyor. Rakip base. Oo, yalnız Kalista'ya da bir agresif oynuyor yani. Çok hızlı ya. O Q'lar yani o minyonlara atış falan acayip hızlı. Alt koridor kulesini şimdi alabilir. Kendi minyonları geldi çünkü. Gördüğünüz gibi 11-2 skora gelmiş bu arada. 2 minyon dalgasını tutmaya çalışıyor. Şu an hatta tutuyor. Çalışmıyor.
Rakibin yapabileceği gerçekten hiçbir şey yok şu an. Resmen böyle zonluyor. Kendi minyonları falan gidiyor arka tarafta. İnhibitörü falan alıyor derken Jax'a attığı hasara bakın arkadaşlar. O E tutsa oraya girilebilirdi belki. Orta koridor inhibitörünü almış oldular. Dönüp ejder alabilirler. Kimya ejderleri var. Üste dönüyor. Gün ateşini de aldı. Bakın buradan da donmuş yüreğe gidiyor. Ne kadar tank bir irelia olduğunu kendiniz görüyorsunuz zaten. 276 zırh, 84 büyü direnci. Büyü direncini çok almadı çünkü. Bir tek Nidalee büyü hasarı vuruyor rakipte. Baya baya iyi bir durumda şu an. 2900'de canı var. Yani bilmiyorum. Çok çok iyi bakın 1v5 konusunda da şu an bayağı iyi iş çıkartacak gibi duruyor. Orada bir daha E yeteneği gelirse sıkıntı yaratırdı ama E yeteneği gelmedi. İşte Lulu yine bozdu. Ultisi zıplatıyor. W'su polimorf yapıyor. Kalista ultisinden bir daha knock-up yiyor falan filan. Gerçekten hani zor bir durum. Yalnız Udyr buraya Kaniçen artı Sterak kasmış. Bakalım, oy, gayet güzel hasar veriyor Udyr. Beğendim. Tek atan bir eşya dizilimi değil, dövüşçü bir eşya dizilimi. Yeriz abi, yeriz yeriz, hiç fena değil. Bence hoşuma gitti benim açıkçası. Ezreal şimdi burada zaten çok hani sıkıntılı bir durumda Ezreal. Çok güçsüz durumda. O yüzden attığı hasarı da görüyorsunuz zaten. Evet, irelking şimdi donmuş yüreğini bitememiş. O biraz sıkıntı olmuş. Şimdi bakın zırhı var. Büyü direnci atıyorum ilerleyen dakikalarda alabilir. Ya da işte bu eşyalardan bir tanesini büyü direnci eşyası yapabilirdi. Atıyorum Force of Nature'dır falan filan. Doğanın kudreti falan. Ama dediğim gibi Nidalee gibi yeteneklerini çok tutturması, yani skill shot'a çok odaklı bir şampiyon varsa, sadece tek bir şampiyonsa o yetenek gücü, gidip yetenek gücü almanıza gerek yok. Ya da o şampiyon burst ise, yani anlık hasarsa gidip hani büyü direnci konusunda çok da böyle özen göstermenize gerek olmayabiliyor. Çünkü Nidalee gelip bu Irelia'ya hasar vurabilecek bir şampiyon değil. Bunu zaten siz de benim kadar biliyorsunuz. Hani şimdi Kalista'yı alt koridorda yakalıyor. O Kalista'nın kaçma ihtimali çok da yok gibime geliyor benim ama aynen öyle. Bitkinlikte zaten direkt atıyor Yuumi. Bence hiç mi hiç gerek yok. Yani herhangi bir şekilde o adamın yaşama ihtimali yok. Bu Irelia'nın aldığı bu eşyalarla Kalista istediği kadar iyi oynasın. Dünyanın en iyi Kalista'sını getir. Bu eşya dizilimine karşı yapabileceği hiçbir şey yok. Çünkü vurur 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 hasar çıkmaz. Normal fiziksel hasar Irelia'ya karşı outplay şansın var değil mi? Atıyorum bir sıçra atarsın, bir şey yaparsın, bir stun'ını yemezsin falan filan, bir şeyler olabilir. Ama maalesef bu Irelia'ya karşı bu çok da mümkün değil. Burada Zed'i yakaladı. Şimdi ultiyi arka tarafa attığı gibi orada Lulu'yu da düşürmeyi başarıyor. Jax'a tekrardan döndü. W'sunu da kullandı. Jax'ı da düşürmeyi başarıyor burada. Yani şu an bakalım içeriye girecek. Oo, bu stun biraz kötü gitti. Yuumi de düşmüş. Yuumi olmadığı için biraz dikkatli olması gerekiyor. Hayaletle beraber bayağı iyi oluyor bu arada Irelia şu an takım savaşlarında. Bakalım şimdi burada 1'e 3 bir şey yapabilecek mi? Q yeteneğini bekleyecek, dönecek diye düşünüyorum. Ta Nidalee'ye döndü, bakalım devamı gelecek mi? Ne?
Oo, Kalista'yı da düşürdü, Nidalee'yi de düşürdü. Oha! Burayı resmen harika oynadı. Muhteşem oynadı. Ben hala fiziksel hasar bir eşya alacak mı yoksa tank olayına devam mı edecek diye düşünüyorum son eşyada. Bakalım bu son eşyayı nasıl tercih edecek? Ana tema aldı. Burada da tanka gitti. Şimdi tanka giderken şunu da düşündü. Dedi ki lan benim zırhım mevcut. Tamam, buralardan zırhım falan gayet iyi durumda. Zaten rakipte yetenek gücü anlamında çok bir şey yok. Ben gideyim zırhımın üstüne can ekleyeyim. Can eklediğim zaman ne oluyor? Hem 3700 canım oluyor hem de 315 zırhım oluyor. Bana kalırsa mükemmel bir irelia eşya dizilimi. Tabii ki hasar konusunda problem yaşadığınız dakikalar olabilir. Ama biz şu an izlediğimiz şeyde bakın Kalista'yı öldürüşünü kendiniz bakın. Bu Kalista bu Irelia'yı nasıl öldürecek? Mümkün değil abi. Mümkün değil. Bu yüzden de bu eşya dizilimi kesinlikle bu maçta gayet güzel gitmiş diyebiliriz. Tamamen fiziksel hasar maçlara karşı bu eşya dizilimini alabilirsiniz. Yalnız o totem biraz geç geldi sanki. Yani o totemi nasıl erken atmıyor Yuumi? Ben anlam veremedim açıkçası. Oo, Zed'den güzel bir oyun geldi ama orada düşecektir tabii ki. Irelia biraz dalga geçiyor şu an ama yani bilemedim. 1v5 denemek istiyordur diye düşünüyorum ben. Bu arada ben hep 1v5 diyorum ama Yuumi'si var içinde yani. Onu da söyleyelim. Yani Yuumi ile beraber yapıyor bunları. Evet, içeriye girdi şimdi. Yuumi'si de var. Bu sefer oynayacak burayı. Bu sefer oynayacak burayı. Ultisini de kullandı. W'nu düşürdü. Burada şimdi Nidalee'yi düşürecektir. Hasara baksanız abi. Yani sanarsın ki bunu mesela itemleri kapat, eşyaları kapat. Kimse demez ki bu irelia tank irelia. Yani ha ne olur rakibin vurduğu hasardan anlarsın belki. Ama Irelia'nın vurduğu hasardan aa bu irelia full tank çıkmış, 4000 canı var, 320 de zırhı var falan demezsin abi yani. Demezsin. Bunu bir kabul edelim. Gerçekten harika bir oyun izledik ve gerçekten ligler arasındaki farkların da nelere yol açtığını kendiniz görüyorsunuz. Tabi burada lig olarak değil, genel olarak irelia mantığında da çok farklı şeyler olabiliyor. Ve burada Anathema'yı satıp Sterak aldı. O da iyi. O da fena değil. Oradan da can geliyor vesaire. Bakalım şimdi savaşmaya devam ediyor. Sürekli bakın üste dönüp rakiple savaşmaya çalışıyor. Sürekli 1v5 deniyor. Büyük ihtimal penta falan atmaya çalışıyor. Yani video, YouTube'a video çıkartmaya çalışıyor gibi bir durum söz konusu. Evet, şu an tamamen 5 kişiye karşı tek başına Yuumi'si ile beraber rakip takımdaki herkesi kovalıyor fark ettiyseniz. Bir tek Jax üst koridordaymış, özür dilerim. 4 kişiye karşı rahatlıkla tek başına oynayabiliyor. Kimya Ejder ruhu da var zaten. Rakip takım hatta savaşmıyor, korkuyor, geri çıkıyor. Ben olsam rakip takımın yerine savaşırdım. Ne olacak ki, ne kaybedeceksin? Zaten maçı kaybetmişsin. Savaş bari. Hani bir dene, bir makaron olsun. Bir de Irelking'e karşı oynuyorsun. O da farklı bir şey yani. Baktığın zaman.
Evet, rakip takım hasar vurmaya çalışıyor ama maalesef hasarı istedikleri seviyeye çıkaramıyorlar. Ve arkadaşlar maç burada sona eriyor mu derken bir dakika, irelia şimdi şurada bir şeyler deniyor. Rakip takım bu sefer kovalamış. Polymorph geliyor ama yeterli olacak mı bakalım. Birazdan Sterak patlayacaktır. Hop, hiç gerek kalmadı. Hiç gerek kalmadı. Orada Zed'i düşürüyorlar. Onun öncesinde minyonlar oyunu bitirmeyi başarıyor. Kesinlikle ve kesinlikle denemeniz gereken bir eşya dizilimi. Yeni sezonla alakalı, yeni sezon eşya dizilimleriyle alakalı, hem koridor aşamalarıyla alakalı genel bu şekilde anlatmaya devam edeceğim. Sizin de yeni sezonda abi bak böyle de bir eşya dizilimi var yeni sezonda, bak şu şampiyon bu eşyayla güzel oluyor dediğiniz eşya dizilimleri, şampiyonlar varsa hepinizi yorumlara bekliyorum. Çünkü benim işim bunu yapmak. Yeni sezon geldiyse de tek tek hani böyle aa bu eşya bu işe yarıyor demeyip bu şekilde anlatmak çok daha verimli oluyor diye düşünüyorum ben. Umarım sizler de böyle düşünüyorsunuzdur. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.